Merhaba arkadaşlar, kanala hoş geldiniz. Bu videoda Azure üzerinde Kubernetes Cluster kuracağız. Ee, bu Kubernetes Cluster kurmak aslında public cloud servis sağlayıcılarda çok basit. Ee, birkaç tıkla ilerleyebiliyoruz. Ee, burada yaptığımız şey, tüm public sağlayıcılarda aslında master node kurulmuyor. Master node'u kendileri yönetiyor. Siz sadece worker node olarak kuracağınız işte sunucuların adedini e, belirtiyorsunuz. Belirtmenizin haricinde işte isterseniz bunu auto scale özellikleri oluyor. Auto scale özellikleriyle de e, seçtiğinizde node'u otomatik olarak arttırabiliyor. Şimdi All Services kısmına geldik. Burada Azure'ın e, tüm servisleri görünüyor. Şimdi Compute kısmında Kubernetes Services adı altında bir tane e, seçenek var. E, istiyorsanız buradan e, ekstra olarak öğrenmek istediğiniz bir şey olursa bunu bu şekilde kullanabiliyorsunuz. Tabii burada mesela aynı şeyi iki kere görebilirsiniz. Mesela container sekmesinin altında da e, Kubernetes Services e, yer alıyor. Şimdi burada OpenShift var veya Container Instance yazmış. E, Registry servisi var. Container Registry servisi e, sizin imajlarınızı tutabileceğiniz bir yer. E, bunları kullanabiliyorsunuz. Şimdi Kubernetes servisten bir tane Kubernetes cluster'ı oluşturalım. Şimdi burada create dememiz lazım öncelikle. Create Kubernetes cluster'ı seçtik. Ve bize Virtual Machine'de olduğu gibi e, sorular soruyor. Şimdi hemen bunun üzerinden ilerleyelim. Bir kere subscription'ınız birden fazla olabilir. Bunu seçmeniz lazım. Resource Group var. Resource Group'u ben Resource Group bir şeklinde ilerliyorum. Burada Cluster Preset Configuration var. Burada e, bize e, Azure hazırda işte seçenekli olarak sunmuş. Eğer burada hani hızlı bir şekilde kurmak istiyorsanız direkt şunu yapacağım diyorsunuz. E, bu sizin için işte e, doksan dokuz buçuk A P I availability availability'si olan, işte dört C P U on altı gigabayt memorisi olan B dört M S makinesini kuruyor. Veya siz burada kendiniz de işte istediğiniz gibi kurabilirsiniz. Şimdi ben şuradan Kubernetes Cluster bir yazarak ilerleyelim. Burada region'ınızı seçiyorsunuz. Ben şimdi bir tane makinem var. Ee, bir tane makinem olduğu için onunla aynı lokasyonda yapmak istiyorum. Onu da Virtual Machines'ten bakayım. Norway East olarak görünüyormuş. Norway East. Recommended olarak bunu seçtim. Burada availability zone'lar var. Biliyorsunuz Azure'da bir region'ı seçtiğinizde, mesela Norway East seçtiğinizde bu aslında üç tane availability zone'u içeriyor. Ee, bunu şöyle düşünebilirsiniz. İstanbul'da işte Mecidiyeköy'de bir tane var, Kağıthane'de ikincisi var, işte üçüncüsü de Üsküdar'da olan üç tane data center olarak düşünebilirsiniz. Kubernetes versiyonu var. Burada istediğinizi tercih edebiliyorsunuz. yirmi bir nokta dokuz default olarak gelmiş.
Bunun üzerinden ilerleyelim. A P I availability'si doksan dokuz nokta doksan beş olanı seçiyoruz production olarak. Burada node size var. Node size kısmında biz bu cluster'ı kurarken kullanacağımız virtual makineleri, virtual machines'leri e, tercih edebiliyoruz. Şimdi ben demo için yaptığımdan dolayı hani burada D S iki V iki makineyi so so önermiş ve aylık da yüz dokuz dolarmış. Ben şimdi B iki S olarak bunu select edeceğim. B iki S olarak select ettim. iki C P U dört gigabayt RAM olarak. Scale metodu başta söylediğim gibi e, manuel veya auto scale olarak seçebilirsiniz. Manuel seçtiğinizde siz kendiniz node sayısını arttırmanız lazım. Auto scale'de ise eğer çok fazla pod kurduysanız e, gerektiğinde kendisi e, node ekliyor. Şimdi ben burada mesela iki seçeceğim. Bakalım, ikiye izin vermiyor. Çünkü benim burada bir tane daha sunucum olduğu için e, ve free tier'da olduğum için e, minimum e, bir tane ekleyebiliyorum. Maksimum daha doğrusu. E, tabii bu saçma bir şey. Yani Kubernetes kuracaksanız zaten bir tane e, üzerinde kurmanın hiçbir manası yok yani. Bunu iki olarak hayal edebilirsiniz. Node pools demiş. İşte burada e, pool seçeneği var, node seçeneği var. Şimdi biz mesela B iki S makinesini seçtiğimiz için burada by default olarak bu görünüyor. Siz buraya add node pool dediğiniz zaman işte başka bir makine olsun, manuel scale metodu bu olsun, işte node size diyor. Buradan choose a size deyip ben bu makineyi de istiyorum vesaire şeklinde e, tercihte bulunabiliyorsunuz. Şimdi geri dönelim buradan, cancel'layalım biz bunu. Evet, biz devam edelim. Encryption istiyor. Encryption'da işte e, platformun kullandığı, yönettiği, yani Azure üzerinden encryption olabilir veya işte key'i sizde olacak şekilde bunu yönetebilirsiniz. Şimdi burada iki tane var. Bir tanesi R B A C ile e, otantikasyon yapma. Bir tanesi de e, işte Azure Active Directory'yi kullanarak yapma. Eğer Azure Active Directory'yi kullanacaksanız hani buna tıkladığınızda şurada bir seçenek çıkacak. Ben şimdi heh, şurada Add Azure e, A D Groups yazıyor gördüğünüz gibi. İşte Azure Active Directory'de kullandığınız kullanıcıları buradan ekleyebilirsiniz. Ben şimdi bunu yapmayacağım. Network kısmında iki seçeneğimiz var. Bir tanesi kubenet, bir tanesi Azure Container Network Interface. C N I'nin açık, açılımı bu olması lazım. E, bu da şöyle, kubenet kısmında e, basit bir anlamda podslar birbirleri üzerinden haberleşebiliyor. Network e, biliyorsunuz Kubernetes geldiğinde network yazılımı olmuyor. Üzerine kurmanız lazım. O yüzden basic olanı kubenet. Eğer Azure e, C N I kullanırsanız da işte sizin podlarınızın doğrudan Azure üzerindeki diğer servislerle de I P üzerinden haberleşmesini doğrudan sağlıyor. E, bu açıdan e, kurumsalsanız bence Azure C N I e, kullanılabilir.
Tabii bunu kullandığınız zaman da bir network belirlemeniz lazım. Burada işte cluster'ın subnet'inin on iki yüz kırk sıfır nokta sıfır slash on altı olduğu, işte Kubernetes Service Range'i, işte D N S I P adresinin nerede olduğunu, Docker'ın e, hangi bridge adres üzerinden çalışacağı vesaire ayarlarını görebiliyorsunuz. Load Balancer zaten standart olarak geliyor. İşte Enable H T T P diyerek ilerleyelim ve devam edebiliriz. Burada da işte security ile alakalı e, sorular var. Şu ne demek olduğunu, ha, aynen set authorize I P range demiş. E, I P range ile konuşabilmesi için. Integration kısmına geldik. Burada kullanacağınız imajları indirebilmek için doğal olarak eğer container registry'niz varsa bunu sonradan ekleyebiliyorsunuz. Azure Monitor'le monitörünü ekli e, yine etmeniz için Enable seçeneği aktif bir şekilde olması lazım. Burada Enable Secret Store C S I Driver var. Eğer burada görebilirsiniz, işte siz in, e, Azure'ın Key Vault servisini kullanıyorsanız e, bunu buradan seçmeniz lazım. Fakat bunu seçtiğinizde de diyor ki Azure diyor will deploy additional pods onto the cluster diyor. Yani ekstra olarak e, pod kuracak. Bu sebeple hani kaynağınız azalmış olacak. Eğer kur, kullanmayacaksanız hani bunu seçmenin bir anlamı yok. Burada tag ekleyebilirsiniz. İşte tag'e name ismi yazıp Kubernetes yazıp ilerleyebilirsiniz sonrasında görebilmeniz için. Şimdi burada kısa bir review kısmı gelecek. Norway East olduğunu görüyoruz. Versiyonun bir nokta yirmi bir. Node pools kısmı bir olarak geliyor. Ee, işte bu pool kısmı, hani node kısmı değil. Hani bu node beş tane de olabilirdi. Sonrasında create'e basıyoruz. Yani burada network ayarları vesaire de görünüyor. Sonrasında deployment başlıyor ve e, deployment bittiğinde devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi deployment tamamlandı. Go to the resource deyip Kubernetes cluster'ımıza bakabiliriz. Neler olduğuna işte. E, bağlanmak istediğimizde de connect seçeneğini tercih edebiliriz. Burada da iki seçenek var. Ya Azure C L I'ni yükleyip bu kodları kullanacağız ya da doğrudan web tarayıcı üzerinden Cloud Shell'den e, yine bağlanabiliriz. Şuradan connecting dedik. Bakalım doğrudan bağlanmış mı? Get namespaces yazalım. Evet. Bağlanmamış. Hemen şunları bir paste ediyoruz. Sonra da bunu paste ediyoruz. Evet. Şimdi kubectl get pods diyerek buradan e, şu anda halihazırda çalışan pods'ları görebiliriz. Gördüğünüz gibi. Yine kubectl get namespace dersek de var olan namespace'ler görünüyor. Burada küpler biliyorsunuz Kubernetes üzerinden e, otomatik olarak oluşturulan şeyler. Şimdi bizim e, default'muş mesela şeyimiz, namespace'imiz.
Hatta şöyle yaparsak zaten get pods yazdığımızda default namespace'te bir şey yok diyor. Hemen arkadaşlar, bir tane makine çalıştırıyorum. Nginx name'li image'de Nginx olan, hatta portunu da seksen diye belirtelim yine de. Ve Nginx name'li bir tane pod oluşturmuş. Kubectl get pods so white mıydı? White şeklinde yazarsak burada takip edebiliriz. Tabii eksi V yazarsak da bunu canlı olarak takip edebiliriz. Container running olmuş zaten şu an. Ve on nokta iki yüz kırk nokta sıfır nokta yüz dörtte e, bu node'da çalışıyormuş. Böylelikle e, bu demo bitmiş oluyor. Tabii biz bunu nasıl görebiliriz? Şimdi kubectl şöyle yapalım tekrar. Kubectl get pods eksi o yazalım. Eksi o white şeklinde yazalım. Buradan hemen kubectl exec it e, nginx name shell olarak belirtelim. Evet, şimdi mesela girdiğimizde şu an e, Nginx sunucusunun içerisindeyiz. Curl on nokta iki yüz kırk nokta sıfır nokta yüz dört yapıştırırsak burada gördüğünüz gibi sunucunun kurulduğunu e, görüyoruz. Buradan da tekrar çıkabiliriz. İzlediğiniz için teşekkürler. Lütfen e, yorumlar kısmında eğer iyi ya da kötü bir geri dönüşünüz varsa belirtiniz. E, görüşürüz.